Merhabalar, Danny Ma'nın efsanevi 8 Weeks SQL Challenge serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sırada ikinci case study olan Pizza Runner var. Bu videomuzda analizimize başlamadan önce yapmamız gereken veri temizliğini nasıl gerçekleştirebileceğimizi tüm detayları ile adım adım anlatmaya çalışıyorum. Haydi o zaman hemen başlayalım. Öncelikle 8weeksqlchallenge.com sitesine gidiyoruz. Bir önceki çalışmamızda Case Study 1'in çözümünü gerçekleştirmiştik. Eğer hala izlemediyseniz kartlar kısmına bunun çözümünü yerleştiriyorum. Siteye geldikten sonra ikinci case olan Pizza Runner'a geliyoruz ve üzerine tıklıyoruz. Ardından Pizza Runner case ile ilgili bütün açıklamalar burada var. Danny burada hayali bir pizza dükkanının verilerini oluşturmuş. 6 tane tablomuz var. Bunlardan ilki Customer Orders tablosu. Burada müşteri siparişleriyle ilgili bilgilerimiz var. Ardından pizza isimleri, pizzaların içerisindeki malzemelerin olduğu bir tablo ve bu malzemelerin isimlerinin olduğu ayrı bir tablomuz var. Bir de kuryelerle ilgili iki tablomuz var. Kuryelerin ürünleri teslimatıyla ilgili bir tablomuz var ve ayrıca bu kuryelerin ID'leriyle ne zaman işe başladıkları ile ilgili bir bilgimiz daha var. Hemen tabloları kısaca inceleyecek olursak, birinci tabloda 4 kuryemiz var ve bunların işe başlayış tarihleri var. İkinci tablomuzda ise hangi müşterinin sipariş verdiği, hangi pizzayı istediği, pizzanın içerisinden istemedikleri veya pizzanın üzerine eklemek istediklerinin olduğu bir sütun var ve bir de sipariş ettiği tarih var. Bir sonraki tabloya gelecek olursak, burada kuryelerin siparişleri ne zaman aldığı, ne kadar mesafeye taşıdığı, bunun ne kadar sürdüğü ve bu siparişin iptal edip edilmediği ile ilgili bilgilerimiz var. Dördüncü tablomuzda ise pizza isimleri ve ID'leri var. Gördüğünüz gibi sadece iki çeşit pizzamız var. Bunlardan biri Meat Lovers, diğeri ise Vegetarians. Beşinci tablomuzda ise pizzanın içeriğindeki malzemelerin ID'leri var. Bu ID'lerin ne olduğu ise gördüğünüz gibi 6. tabloda mevcut. Haydi bakalım o zaman biz bütün bu tabloları lokalimize alarak başlayalım. İster buraya tıklayarak açılacak pencereden, isterseniz direkt buradan bütün bu tabloları ve içerisindeki verileri yükleyecek script'i alabilirsiniz. Yalnız burada dikkat etmenizi istediğim şey şu. Create schema yazan bu ilk iki satırı almamanızı öneriyorum. Eğer alacak olursanız bu şemaya ulaşabilmek için ekstra kod yazmanız gerekecek. Ben hemen şuradan itibaren bütün kodları alıyorum ve kopyalıyorum. Lokalimdeki pgadmin'e geliyorum. Databases bölümüne sağ tıklayıp yeni bir database oluşturuyorum.
Buna isim olarak Pizza Runner diyorum. Save ediyorum. Artık Pizza Runner veri tabanım lokalimde mevcut. Hadi bakalım, artık verileri yükleyelim. Yeni bir query tool açıyorum. Bu query tool'a biraz önce kopyalamış olduğum script'i yapıştırıyorum ve çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi query return successfully şeklinde bir mesaj alıyorum. Buradaki mesajlar ise bir hata mesajı değil. Bunlar birer uyarı mesajı. Script'e baktığınız zaman öncelikle drop table if exists diye bir sorgu mevcut. Yani karışıklık olmaması adına eğer aynı isimde bir tablo varsa öncelikle onu drop ediyor. Buradaki bilgilendirmede ise böyle bir tablonun olmadığı ve bu yüzden bu komutu geçtiğini söylüyor. Haydi bakalım, o zaman yeni bir query tool açıyorum. Şuradan da tablolarımı bir göreyim. Schemas'a geliyorum. Public içerisinde ve Tables'a tıkladığımda bütün tabloları da burada görebiliyorum. Öncelikle şu Customer Orders tablosunu bir göreyim. Select all from Customer Orders diyorum ve çalıştırıyorum. Sevgili arkadaşlar, bu tabloyu incelediğimiz zaman Exclusions ve Extras sütunlarında bazı problemler görebiliyoruz. Nedir bunlar? Şuradaki hücreler boş. Yani boş string ifadeler var. Burada ise string halinde null yazılmış. Esasında burası gerçekte null değil. Buraya gelecek olursak hem string halinde null yazılmış, hem boş stringlerimiz var. Bir de gerçekten veri tipi olarak null değerlerimiz var. Bizim öncelikle bunları bir düzenlememiz gerekiyor. Hatta bunu şu şekilde size göstermek isterim. Kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Buraya distinct exclusions diyorum. Çalıştırdığım zaman bakın, exclusion sütununda 4 farklı veri olduğunu görüyorum. Burada string halinde yazılmış null var. Bir de boş string ifadesi var. Aynı şeyi bir de extras için yapalım. Extras yazıyorum ve çalıştırdığım zaman bakın sevgili arkadaşlar, veri tipi olarak null olanlar var. String halinde null yazılmış olanlar var. Bir de boş stringler var. Bu bizim analiz yapmamızı ciddi manada engelleyecek bir durum arkadaşlar. O yüzden öncelikle bunun temizliğini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Şu tablomun orijinali tekrar gözümün önünde olsun ve buradan şu sütunları teker teker çağırayım. Nereden çağıracağım? From Customer Orders'tan çağıracağım. Neler çağıracağım? Sırayla buraya yazıyorum. Öncelikle Order ID'yi çağıracağım. Ardından ikinci sırada Customer ID'm var. Sırada Pizza ID'm var. Evet, şimdi geldik problemli, yani düzeltilmesi gereken sütunumuza, Exclusions sütununa. Burada bir case when yapısı kullanacağım. Şu şekilde case when diyorum. Eğer ki bizim exclusions değerimiz string halinde null ise ya da exclusions değerimiz bir boş string'e eşitse, o zaman diyoruz ki bunu null yap. Ha, yok değilse değerimiz exclusions olarak kalsın ve burada case when yapımı end ile kapatıyorum ve buradaki sütun isminde aynı şekilde exclusions olarak belirliyorum. Tamamdır, bu sütunu hallettik. Şimdi sıra geldi diğer düzeltilmesi gereken sütuna, yani extras'a. Burada da bir case when yapısı kullanıyorum. Aslında yukarıdakilerin aynısını diyeceğim. Eğer ki extra sütununda string halinde null yazılmışsa ya da extra sütunumda boş string varsa, o halde diyorum bunları null yap diyorum. Değilse eğer buradaki değerler extras'taki değerlerin aynısı olarak kalsın diyorum. End ile case when yapımı kapatıyorum ve arkadaşlar, buradaki sütunun ismini de yine extras olarak belirliyorum. Geldik son sütunumuza. Son sütunumuzda order time idi. Evet, bir bakalım. Problem yok gibi gözüküyor ve çalıştırıyorum. Hadi bir inceleyelim. Gördüğünüz gibi exclusions ve extra sütunlarındaki bütün boş değerler null olarak belirlenmiş durumda. Yani amacımıza ulaştık. Pekala, bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra farklı seçeneklerimiz var. Hemen şuraya ikinci aşama olarak yazayım. O seçeneklerden ilki buradaki sorgu sonucu oluşturmuş olduğumuz tabloyu fiziksel bir tablo haline getirmek. Nasıl yani? Şunu diyebilirim. Create table derim. Ardından bir tablo ismi belirlerim. Buradaki customer orders'tı. Mesela ben new customer orders diyebilirim ve as diyorum. İşte buradaki sorgudan bir tablo oluştur diyebilirim. Hadi bakalım çalıştıralım. Evet, şurayı da bir refresh edelim. Bakın, gördüğümüz gibi new customer orders tablomuz geldi. Hemen içeriğini de görelim. Select all from new customer orders'tan da görebilirim. Ya da hemen şöyle sağ tıklayıp view edit data dediğimde de tablomdaki bütün verileri görebilirim. Ancak ben bu şekilde yapmaktansa tabloyu güncellemeyi tercih ediyorum. O zaman buraya tabloyu güncelleme diye bir yorum satırı bırakayım.
Tablo güncelleme işinde update komutuyla yaparız arkadaşlar. Update diyorum. Neyi? Customer Orders tablosunu güncelle diyorum. Neyi güncelleyeceğim? Set diyorum. Exclusions'ı güncelle diyeceğim. Exclusions'ı nasıl güncelleyeceğim? İşte arkadaşlar, buradaki case when yapısını alarak bu koşula göre güncelle diyorum. Hemen bunu alıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Bir kontrolümü gerçekleştireyim. Diyorum ki exclusions'ı ayarla. Eğer ki exclusions null veya boş string ise onu null olarak ayarla diyorum. Değilse exclusions olarak kalsın diyorum. Hadi bakalım bir çalıştıralım. Çalıştırıyorum. Evet, bir problem yok diyor. Hadi bakalım Customer Orders tablosunu tekrar görelim. Çalıştırdığım zaman arkadaşlar, bakın Exclusions tablomda istenen sonuca ulaşmışım. Aynı şeyi o zaman bir de extra sütunu için gerçekleştirelim. Update'i aldım, yapıştırdım ve diyorum ki set extras eşittir diyorum ve buradaki case when yapımı alıyorum. Hemen buraya yapıştırıyorum ve çalıştırıyorum. Bir hata yok diyor. Evet. Customer Orders tabloma tekrar bakayım. Gördüğünüz gibi artık Customer Orders tablom istediğim şekilde güncellenmiş durumda. Hadi bakalım, şimdi sırada Runner Orders tablosu var. Kaçıncı aşamaydık? Hop, yanlış yere yazıyormuşum. Hemen buraya üçüncü aşama olarak yazıyorum. Runner Orders tablosunu güncelleme. Hadi bakalım. Öncelikle Runner Orders tablosunu bir görelim. Select all from Runner Orders diyorum ve çalıştırıyorum. Bir inceleyelim. Order ID ve Runner ID sütununda bir problem gözükmüyor. Ancak Pickup Time sütununda gördüğünüz gibi null ifadeler string olarak yazılmış. Zaten veri tipine bakacak olursanız burada her ne kadar tarihler olsa da buradaki string null değerlerden dolayı biz bunu tarih formatına, tarih saat formatına dönüştüremeyiz. Öncelikle şuradaki string null'lardan kurtulmamız lazım. Distance sütununa bakacak olursak bizim sayısal işlem yapabilmemiz için buradaki sütunumuzun veri tipinin de sayısal olması lazım. Ancak buradaki KM'ler ve string halindeki null'lar bizim bunu yapmamızı engelliyor. O halde ne yapmamız lazım burada? Buradaki KM harflerinden kurtulmamız lazım. Ayrıca string halindeki null değerlerden de kurtulmamız lazım. Gelelim duration sütununa. Duration sütununda da minutes ifadesi var, mins var, string halinde null var. Yani metinsel ifadeler var. Bu metinsel ifadelerden kurtulmamız gerekiyor ki bu sütunu sayısal bir değere dönüştürelim. Böylece sayısal işlemleri gerçekleştirebilelim. Gelelim cancellation sütununa. Burada da boş stringler var ve string halinde yazılmış null değerler var. Yani yapacağımız bayağı bir işlem var arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Ancak ben burada Runner Orders tablosunda biraz önceki Customer Orders tablosunda yaptığım gibi yeni bir tablo oluşturmayacağım. Direkt update komutuyla sütunlarda güncelleme işlemini gerçekleştireceğim. Haydi o zaman başlıyorum. Update diyorum. Tablomun adını yazdım. Runner Orders. Set diyorum. Yani ayarla. Neyi ayarla? Hangi sütunu? Pickup time sütununu ayarla diyorum ve eşittir dedikten sonra case when yapımı yazıyorum. Diyorum ki eğer ki pickup time değeri string halinde null olarak yazılmışsa o halde diyorum bunu null yap. Yok değil ise pickup time olarak aynen kalsın diyorum. Ve arkadaşlar case when yapımı end ile bitirdim. Buradan sonra her bir sütunu ayrı ayrı update etmektense tek bir update komutu içerisinde birden fazla sütunu update edebilirim. O halde devam ediyorum. Update ve set komutumuz hala geçerli. Diyorum ki distance sütunu için yine case when yapımı yazıyorum. Eğer distance ifadesi string halinde null ise o halde bunu null yap diyorum. Daha sonra devam ediyorum. Eğer ki distance ifadesi sonunda KM harfleri varsa bunu like komutuyla yapıyorduk. Yüzde işaretini koyuyorum ve ardından KM'yi yazıyorum. Bu ne demek? KM harflerinin önünde her türlü şey yazabilir ama sonu KM olacak. Eğer bu şekilde ise, yani KM ile bitiyorsa o halde trim fonksiyonuyla sonundaki KM harflerinden kurtulmamız gerekiyor. Trim fonksiyonunu yazıyorum. Hangi sütunda trim yapacağımızı yazmam gerekiyor. Diyorum ki distance sütununda trim yap. Pekala, sileceğim harfler ne olacak? K harfi ve M harfini sil diyorum. Yok eğer bu koşulları sağlamıyorsa o halde distance olarak benim sütunum kalsın diyorum. Ve end ile de case when yapımı bitiriyorum. Duration sütununa geçmeden önce trim fonksiyonuyla alakalı bazı şeyleri size hatırlatmak isterim. Onu da şu şekilde yazayım. Trim fonksiyonumu yazıyorum. Daha sonra birinci parametre olarak ABCDE stringini yazıyorum. Daha sonra ise ikinci parametre olarak E ve D karakterlerini giriyorum. Bu şu demek. Birinci parametre olarak girilen string ifadenin başında veya sonunda ikinci parametre olarak girilen ifadenin karakterleri var ise Bunları temizle demek. Yani burada D ve E stringi temizlenecek. Bize sadece ABC kalacak. Hemen çalıştırıyorum. Evet, başına select yazmayı unutmuşum. Onu da yazıp tekrar çalıştırıyorum ve bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi karşımıza sadece ABC karakterleri çıktı. Eğer ben burada ikinci parametreyi ED değil de DE yapsam yine aynı şey çıkacak. Çünkü sonunda ED veya DE aramıyor. E ve D karakterlerini arıyor. Bulursa onları siliyor. Evet, çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi yine ABC karşıma çıkıyor. Aklınıza şöyle bir soru geliyor olabilir. Ya bu temizlenecek kısma o stringin başında veya sonunda olmayan karakterleri de yazarsak ne olur? Aslında mantık aynı. Hiçbir şey değişmez. Buraya KLMN karakterlerini de ekleyip çalıştırıyorum ve neler olduğunu bir açıklayayım. ABCDE stringinin başında veya sonunda D, K, L, M, N karakterlerinden herhangi biriyle karşılaşırsa bunları temizliyor. Ta ki D, K, L, M, N karakterleri dışında bir karakterle karşılaşana kadar. Burada da yine sadece D ve E karakterlerini temizliyor ve karşımıza ABC'yi çıkartıyor. Yani şunu demek istiyorum. Örneğin bir sayı var. Ardından bundan sonra minutes yazıyor. Ben burada trim edilecek değerlere minutes'teki harfleri yazmam yeterli. İlla minutes yazmama gerek yok veya sırasının bir önemi yoktur. Ben buraya T, S, M, N, I, U yazsam mesela, bir çalıştırıyorum. Bakalım. Evet, E harfini unutmuşum. E harfini unuttuğum için bakın sonundaki S'yi sildi. Çünkü burada S var. E harfi burada olmadığı için silme işlemini gerçekleştirmiyor. Buraya bir de E harfini ekleyip tekrar çalıştırayım. Çalıştırdığım zaman bakın şuradaki harfler burada var mı diye bakıyor. Varsa siliyor. Evet, trim fonksiyonunun mantığını da anladığımıza göre artık duration sütununa geçebilirim. O halde diyorum ki duration eşittir case when diyorum. Eğer ki duration string halinde null'a eşitse bunu null yap diyorum. Eğer ki duration sütununda herhangi bir yerde min ifadesi geçiyor ise, nasıl yani? Başında herhangi bir şey olabilir. Min yazsın yeter ki, sonunda da herhangi bir şey olabilir. Yani içerisinde min yazıyor ise o halde diyorum trim fonksiyonunu kullan. Duration'ı trim yap. Ne şekilde trim yap? İçerisinde minutes'teki harfler geçiyor ise bunları trim yap diyorum. Eğer ki bu koşullar sağlamıyorsa da Duration'daki değerlerin aynısı kalsın diyorum. Ve end ile de case when yapımı bitiriyorum. Şimdi bunun mantığının daha iyi anlaşılabilmesi için şu tablomu tekrar gözümün önüne getireyim. Runner Orders'ı tekrar çalıştırıyorum ve şu yazdığım kodu bir inceleyelim. Bakın, burada M, I, N harfleri geçiyor mu? Geçiyor. O halde minutes'teki bütün harfleri sil dedim. M, I, N geçiyor mu? Geçiyor. Minutes'teki bütün harfleri sil. M, I, N geçiyor mu? Geçiyor. Minutes'teki bütün harfleri sil. Burada fazladan harf olması bir problem teşkil etmiyor. Sonuçta buradaki 4 harfin 4'ü de şurada var. O yüzden yeter ki içerisinde min geçsin. Biz o ifadede minutes'teki bütün harfleri temizliyoruz ve geriye sadece sayılar kalacak. Geldik o zaman son sütunumuza. Son sütunumuzda cancellation. Cancellation sütunu eşit olsun. Case when yapımı yazıyorum ve diyorum ki eğer cancellation eşitse string halinde null ifadesine ya da cancellation ifadesi boş string'e eşit ise o halde bunu null yap diyorum. Yok değil ise cancellation olarak kalsın. Ve arkadaşlar, end diyerek case when yapımı sonlandırıyorum. Noktalı virgülümde koyup sorgumu çalıştırıyorum. Haydi bakalım neyle karşılaşacağız. Çalıştırdım. Bir hata yok gibi gözüküyor. Hemen tablomu tekrar çağırıp kontrol ediyorum. İstediğim değişiklikler olmuş mu olmamış mı bir bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bütün harfler silinmiş. Aynı şekilde duration'da da bütün harfler silinmiş. Cancellation'a baktığımızda şu iki değer dışındaki bütün değerler null olarak gözüküyor. Aynı şekilde pickup time'da da bu tarihler dışındaki değerler null olarak gözüküyor. Ancak veri temizleme işimiz bitmedi. Neden bitmedi? Buradaki pickup time'ımız hala varchar şeklinde. Aynı şekilde distance ve duration da yine string formatı şeklinde. Distance ve duration'ı sayısal değere, pickup time'ı ise tarih değerine dönüştürmemiz gerekiyor. O zaman arkadaşlar, hadi bir sonraki aşamaya geçelim. Bir sonraki aşamada da onu gerçekleştirelim. Şu runner orders'ımı tekrar bir alayım. Buraya yapıştırayım. Hemen o zaman alter komutuyla başlıyorum. Diyorum ki alter table, tabloyu değiştir. Hangi tabloyu? Runner orders tablosunu değiştir. Şimdi sıra geldi sütuna. Alter column diyorum.
Sütunu değiştir. Hangi sütunu? Pickup time sütununu değiştir. Ne yapacağız bunun tipini? Diyorum ki type'ını timestamp yap diyorum. Yani tarih ve saatin olduğu veri tipine dönüştür. Peki bunu nasıl yapacak? Using diyorum. To timestamp fonksiyonuyla bunu yapacak. Hemen parantezimi açıyorum ve ilk parametre olarak sütun ismini giriyorum. Pickup time dedim. Virgül diyorum. İkinci parametre olarak da işte burası önemli. Bu değişikliği nasıl yapacağımı anlatmam gerekiyor. Bunu da tek tırnak içerisinde yazıyorum ve şuraya dikkat ediyorum. Bakın, ilk 4 değerim yıl değeri olduğu için büyük harflerle Y, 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 Y dedim. Ardından tire, daha sonra ise ay değerim geliyor. O yüzden month, month dedim. Daha sonra ise gün değerim geliyor. Buraya da day, day dedim. Şimdi sıra geldi saati almaya. Buradaki saat formatım 24 saatlik format olduğu için onu şu şekilde yazıyorum. Hour hour deyip 24 diyorum. Daha sonra 2 nokta üst üste ve dakikayı da alabilmek için büyük harflerle minute'ün MI'sını yazıyorum. Saniyeyi almama gerek yok arkadaşlar ama isterseniz 2 nokta yazıp devamında saniyeyi de yazarak alabilirsiniz. Haydi bakalım o zaman ben şuradaki sorgumu çalıştırıyorum. Bir problem yok gözüküyor. Tekrar Runner Orders tablosunu çağırdığımda bakıyoruz, pickup time artık varchar tipinde değil timestamp tipinde olduğunu görüyoruz. Sıra geldi distance'a. Şunları kopyalıyorum. Buraya yazıyorum. Bu sefer değiştirilecek sütunumun adı distance. Type'ımız ise float. Burada ilginç bir şey göstermek istiyorum size. Direkt bu şekilde çalıştırdığım zaman bana bir hata mesajı verecek. Otomatik olarak bunu yapamadığını söylüyor ve nasıl yapması gerektiğini söylemen lazım diyor. Hatta bir de bize tüyo veriyor. Hemen ben buradaki ipucunu alıyorum ve buradaki koduma ekliyorum. Diyorum ki distance'ı double precision olarak belirle diyorum. Tekrar bu kodu çalıştırdığımda arkadaşlar runner orders'ı tekrar çağırıyorum. Ve gördüğünüz gibi artık distance sütunum float halinde olmuş oluyor. Geldik duration'a. Bu arada bunları ayrı ayrı yazmama gerek yok. Tek bir alter table komutuyla da Bunları yapabilirdim. Diğer komutları virgüllerle ayırarak hepsini birden aynı bir script çalıştırıyormuş gibi de çalıştırabilirdim. Şurayı kopyalıyorum. Değiştireceğimiz sütun artık duration. Burada ondalık sayı olmadığı için tipini integer olarak belirliyorum. Yine çalıştırdığım zaman bunu otomatik olarak yapamıyorum diyor. Hemen şuradaki vermiş olduğu kopyayı alıyorum. Buraya yapıştırıyorum ve kodumu tekrar çalıştırdığım zaman başarılı bir şekilde gerçekleşti diyor. Runner orders'ımı tekrar çağırdığımda gördüğünüz gibi artık duration sütunumda integer'lardan oluşmuş oldu. Evet sevgili arkadaşlar, Pizza Runner case'inin ilk aşaması olan veri temizliğini böylece halletmiş olduk. Bir sonraki videoda A bölümündeki soruların çözümünü gerçekleştireceğiz. Umarım faydalı olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.